Herkese merhaba. Ben Sibel Tahtakıran. Şu anda arkamda gördüğün yazı You are Magic, yani Türkçesiyle sen bir mucizesin. Her ne zaman seninle videolarımda böyle bir araya gelsek bu özel mesajı her zaman hatırlaman için bu yazıyı buraya koydum. Gördüğün her an aslında senin için bir hatırlatıcı olmasını istiyorum. Ve beni her gördüğünde kendinize sadece derin bir nefes alarak ben bir mucizeyim demen yeterli olacak. Ve bu cümleyi her tekrar ettiğinde inan bana her şeyin çok daha olumlu ve her şeyin daha akıcı bir şekilde ilerlediğini göreceksin. Çünkü her gün sen kendi hikayenin mucizesini yaratıyorsun. Burada ben sana yol haritası verirken sen kendi seçimlerinle ilerliyorsun. Bugün sizlerle Merkür Retrosu'nu konuşacağız. Bu bildiğimiz Merkür Retrosu değil yalnız. Daha farklı bakacağız bu retroya. Her şeyle üç Nisan'dan itibaren artık retro süreci zaten başladı ve yirmi altı Nisan durağan pozisyonu, yani station pozisyonunda biterek artık çıkacak ve şimdi seni bu süreç nasıl etkileyecek ve yaşamında neler olacak, hadi ona hep beraber bakalım. Kova burcu ve yükselen kovalar için Merkür şu anda iletişimle alakalı üçüncü evinizde geri harekette, retro durumunda. Şimdi bu durum iletişim, kısa mesafeli seyahatler, günlük etkileşiminizi de kapsıyor. Tabii ki teknoloji, yapay zeka ve alternatif iletişim yolları, hatta e-posta, telefon görüşmeleri, mesajlaşmalarınız, WhatsApp uygulamaları gibi sosyal medya platformları gibi her şey ön plana çıkıyor. Şimdi bu dönemde alınan ve verilen bilgilerin nasıl toplandığı ve nasıl paylaşıldığına dair çok dikkat etmek gerekli sizin için. Merkür aynı zamanda sekizinci evinizde sizin yönetiyor sevgili kovalar. Bu da derin bağlar, psikolojik bir bağlanma, borçlar, miras ve mali işbirlikleriniz gibi konuları da kapsıyor. Şimdi bu ev özel e, işlerimizi paylaşmadığımız ancak derin bağlantılar kurduğumuz kişileri temsil eder. Ortak bir alandır, ortak gelirler alanıdır. Beşinci evinizi yöneten Merkür aynı zamanda evliyseniz çocuklarınızı ve geçmişe yönelik çocukluk aktiviteleri, cinsellik, zevkler ve yaratıcılıkla ilgili konuları da sizin hayatınızda birazcık ön plana çıkaracak. Risk almayı, sanatı, müziği ve dünyayı keşfetmeyi içeren bir ev alanıdır bu. Şu anda yaratıcılık ifadenizi nasıl serbest bırakabileceğinizi içinizdeki, yani keşfetmeniz için, kendi becerilerinizi yeniden keşfetmeniz için aslında mükemmel bir zaman sunuyor diyebilirim. Merkür Retrosu sırasında teknolojik ve seyahatle ilgili konularda aksaklıklar yaşayabilirsiniz, gecikmeler yaşayabilirsiniz sevgili kovalar. Bu da sizin için günlük alışkanlıklarınızı, hayallerinizi ve tutkularınızı nasıl ulaşmanız gerektiğini düşünmek için aslında bir fırsat sunacak. Çünkü niye bunları yaşıyorum diyeceksiniz. Kendinizi ve başkalarınızı nasıl desteklediğinizi aslında fark edeceksiniz. Hedeflerinize nasıl ulaştığınızı veya nasıl ulaşamadıysanız neden ulaşamadığınızı yeniden değerlendirme zamanı olacak. Merkür'ün bir Şiron'la olan bir kavuşumu olacak. Bu da kimliğinizle ilgili tabii ki yaralarımızı işaret edecek. Bu sizi geçmişte böyle desteklem, desteklemeyen, güvenmeyen, size inanmayan kişilerle ilgili olabilir. Bu öğretmeniniz olabilir, iş arkadaşınız olabilir, aile üyeleri olabilir, ebeveynler olabilir veya diğer otorite figürleri olabilir. Bu dönemde hikayenizi böyle yeniden yazma, geçmişten gelen derslerden aldığınız hediyeleri aslında tekrardan keşfetme şansı sizlere sunacak ki daha sonra Merkür Kuzey Ay düğümüne kavuşacak. Bu da hayatınızda neşe ve keyif getirmenin önemini bir kez daha altını çizecek. Kendinizi nasıl serbest bırakacağınızı, kendiniz için nasıl bir duruş sergileyeceğinizi ve arzularınıza aslında nasıl ulaşacağınızı düşünün. Ve tabii ki hiçbir zaman için aklınızdan çıkartmamanız gerekli olduğu bir mucize olduğunuz on dokuz Nisan Venüs'ün Merkür'le kavuşumuyla öne çıkıyor. Çok önemli bir tarih. Venüs aşk ve güzellik ve bolluğun gezegeni. Bu kavuşum ilişkilerinizde böyle daha içe dönük, içten ve tutkulu olmanız için bir fırsat sunacak sizlere ki yirmi Nisan'da on dört yıl sonra Jüpiter ve Uranüs bir kavuşum yapacak. Eğer bu videomu izlemediysen bu videodan sonra onu izlemeni öneririm. Çünkü sana çok güzel bir yol haritası olacak. Bu da hayatında büyük değişiklikler ve yenilikler getirecek ve özellikle ev ve aile ile ilgili konularda yeni başlangıçlar yapma enerjisini de beraberinde getirecek. Şimdi bu dönemde Kova burçları için Merkür Retro süreci iletişim biçimlerinizi, yaratıcı ifadenizi ve derin ilişkilerinizi böyle yeniden bir değerlendirme fırsatını sizlere sunacak. Kendinize ve ilişkilerinize nasıl yenilik getirebileceğinizi şöyle bir düşünün bu dönemde ve kişisel gelişiminiz için bu süreci bir fırsat olarak değerlendirin. Unutmayın ki doğru zamanda doğru bir adım. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.